Şamızı makaramızı yaptık. Umarım en yakın zamanda bir daha görüşürüz.
Okey, şimdi sert bir soruyla geliyorum. Bunu makine cevaplayamaz. Senin cevaplamanı istiyorum. Çünkü Elo sorusu değil.
Makine cevap.
En sevmediğin yayıncı kim?
En sevmediğim yayıncı kim?
Evet.
Sen var ya, sen buradan ekmek arıyorsun sen.
Klasik. Ekmek izlesin o yayıncı da buradan dönsün, bir kavga çıksın.
Öyle biri var mıdır ki ya?
Şöyle.
Kemal'in hiçbir kavgası yok ya. Gidip Twitch, YouTube'a şey yazdım.
La,
Kemal Twitch kavga. Çıkması lazım ya. En kötü bir şey çıkar ya.
Anna Deniz.
ama benim insan sevip sevmeme durumum bireysel ilerlemiyor. Yani ben şu insandan nefret ediyorum diyemedim hiçbir zaman.
Anna Deniz sevmeyenler artı bir.
Dramayla birlikte içerik yapan ya da atıyorum belli drama kovalayan ve işte izleyici aynen bir şeyler dönsün de falan o muhabbete çok fazla gelemiyorum.
Kavga çıksın da.
O tipteki insanlardan da çok fazla haz almıyorum.
Ya zaten kavga ile bir yere geldikten sonra düşüyor zaten adam. Yani böyle kendi içeriğiyle, kontentiyle başkası üzerinden bir şey yapmadan gelen insan yıllarca kalıyor.
Evet.
Ama böyle ona sataşayım, buna sataşayım, şunu kaybolup gidiyor yani. Gerçekten kaybolup gidiyor.
Aynen öyle. Aynen.
Sen en doğrusunu yapmışsın. Peki kim yok mu yani? Yok mu diyorsun?
Yok, bireysel yok. Sadece dediğim o yani adam mesela
Drama üretenlerin hepsinin ağzına sıçayım diyor buradan Kemal.
ha,
Kavga eden yayıncılar var ama ta- senin arkadaşların da var.
kavga eden yayıncılar var.
Her iki tarafta senin arkadaşın. Kavga ediyorlar. O tarafta da arkadaşsın, o tarafta da arkadaşsın.
Şimdi şey büyük.
Mesela şey, mesela Ferit'le biz önceden aramız sıkıntılıydı ama senle de konuşuyorduk
Aha,
Benim bu arada
mesela.
evet.
Şu
kişisel olarak sevdiğim ya da sevmediğim çok tanıdığım yayıncı olmadığı için, yani tanıdığım derken yakından tanıdığım çok fazla yayıncı olmadığı için kimi sevip kimi sevmeyeceğim, he, aşırı antipati beslediğim bir iki kişi var. O da tamamen yani bize gösterdiği tarafıyla alakalı. Yani ya da duyduklarımla alakalı falan böyle. Ama onun dışında mesela çok da şey değil. Seviyorum ya da sevmiyorum diyebileceğim insan yok.
anda bir sıkıntı yok yani, öyle sadece konuşmuyoruz pek ama ben geçen baktım Ferit'e on beş aydır aboneyim.
Aynen. Aboneliğini yeniliyor.